Mısın?
Evet.
Sokaklara asıyorsun. Neler söyleyeceksin bakalım?
Ben bu yazıyı öncelikle insanların hayvanları anlaması ve biraz onlara destek olması için astım. Bir farklılık yaratmak istedim.
Peki e, vatandaşlardan tepkiler alıyor musun? Güzel tepkiler alıyor musun vatandaşlardan?
Bazı kişiler okuyor, hoşuma gidiyor okumaları. Yani bilinç bilinç altında tutmuş oluyorlar yazdıklarımı.
Yazıda ne yazıyor peki? Bize anlatır mısın orada yazanı?
Hayvanları koruyalım diye öncelikle bir başlığı var. Onlara vurmamamız gerektiği, onların da bir canlı olduğu, eziyet etmemiz gerektiği, gerektiği, zevkimize göre vurup taş atmamamız gerektiği yazıyor. Onların bize muhtaç olduğunu unutmamamız gerektiğini yazıyor. Onlara zorbalık yapanlarla savaşmamız gerektiği. Bu minik dört ayaklı dostlarımızı unutmamalıyız. Onu yazdım. Siz de mahallenize bir kap su ve mama koyarak onlara biraz destek olun.
Peki e, ülkemizde hayvanlara şiddet yapılıyor. Sen bunun hakkında neler söylemek istersin insanlara?
Evet. Bence onlara e, vurmayın. Yani onlara şiddet uygulamayın. Onların size bir zararı yok zaten. Niye bunu bile bile şiddet uyguluyor, uyguluyorsunuz? Ben bu yazıdan ilk önce e, bir tane yazmıştım. E, sonra ben bu yazıları yirmi tane olarak çoğalttım. Ve e, böyle yerlere, insanların çok görebileceği yerlere asmak istedim. E, daha çok görebileceği yerlerde insanlar görsün ve kuralları, yani hayvanlara yardım etmeleri gerektiğini öğrensinler istedim.
Otuz senelik yayını. Otuz senelik yayını. Ne dedi ona biliyor musun? Kızı öğretmen oldu.